Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir bardabas bebek aktivite kutumuz geldi ve sizinle hemen paylaşmak istedim. Temmuz ayı on iki on sekiz ay arası e, kutusu. Yine Bardabas'ın şunlar gelmiş. İşte külot beziydi. İşte şampuan bebeğiydi, sıvı deterjanıydı falan. Sonra bakalım başka. Şu yapışkanlarımız gelmiş. Aslında bunlar çok güzel şeyler. Her ay ayrı bir aktivite şey var ama bizim babamız yapışkanlı şeyleri pek sevmediği için bunları kullanamıyoruz çok. Aa, Kurban Bayramı kutlu olsun. Kurban Bayramı için inanmıyorum. Bunun arasına babasına, dedesine falan mendili götürür veririz artık. <laughs> Hmm, bakalım bu aktivite. Yapışkan sopalar aktivitesi. Cırt cırtlı bantları yapıştıralım demiş şöyle. Cırt cırtlı bantlar güzel. Bu ayki konseptimiz bol bol bantlı sanırım. Yine bir yapışkan bantlar var. Bantları yapıştırırken ucunu çocuğunuzun tutabileceği şekilde açık bırakın. Amacımız bantları çekerek masadan sökmek. Bir sonraki aşamada renkli bantları bu sefer tabağın etrafına sıralayın. Bu çalışma parmak ve kol kasları için faydalı olurken iki parmakla tutup çekme olgusunu geliştirir. Hmm, bak iki parmak olabilir. Bunlar da bantlarımız renk renk. Bakalım başka ne varmış. Bant ile ince motor çalışması. Hmm, böyle bir çalışma kutunun üstüne. on iki on sekiz ay için ve on sekiz yirmi dört ay için. Şu an Ceylin babasıyla dişlerini fırçalıyorlar. Şimdi de çoraplar makinaya diye bir oyun var. Bu şekilde on sekiz, on iki on sekiz ve on sekiz yirmi dört ay için farklı diye. Yalnız bunlar gerçek çorap. İlginç. Bakalım başka ne varmış. Bu eğitici kartlar serisinde şekiller varmış. Hmm, bak bu seferkiler daha da büyük gibi sanki. Renkler ve şekiller. Hay, hala renklerle uğraşıyoruz biz ya. Sonra şöyle upuzun yine kağıt. Ay bunlar çok iyi oluyor ya. Biz bunu acayip yani. Üçümüz birden, babası, ben, Ceylin, üçümüz birden bir koldan girişiyoruz. Eğlenceli oluyor yani. Şunları boyaması seviyoruz yani. Ha, çamaşır makinemiz de buradaymış. Baksana kocaman. Ha şöyle pardon. Şuradan çekeceğim. Ceylin, çamaşır makinen oldu. Şöyle bir çamaşır makinesi. Ve kutumuz bitti. on iki ay on sekiz ay arası Temmuz ayı Bardabas bebek aktivite kutusu bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.